Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte One Fighter Death Punch'ı oynuyoruz. Zaten ben bunun bir ilk izlenim ve inceleme videosunu yayınlamıştım. Herkes de seri olmasın demişti. Zaten benim seri olması gibi bir düşüncem yok. İşin açığını söyleyeyim. Ama arada sırada oynamak eğlenceli oluyor arkadaşlar. Bakalım Şişman Ninja ile maceralarımıza devam edelim abi. Ben oyunu bayağı oynadım yani. Hani şöyle bir... Ne kadar oynamışım abi? Kaç saat oynamışım? 4 saat kadar oynamışım arkadaşlar oyunu. Ve bayağı bir ilerleme kat ettim. Zaten oyun kolay kolay biteceğe benzemiyor ama ben yine de oynarken keyif alıyorum ya. Misal şimdi hangi taraftan devam edelim abi? Burada bir bomba görevi varmış. Buradan devam edelim hocam. Bakalım buradan devam edelim. Devam edelim derken Skype'ın açık olduğunu unutan zavallı ben. Tıklama sonucu Skype'ın kurbanı oldum abi. Oynayabilir miyiz canım kardeşim? Teşekkür ederim. Oyunun sesi var mı? Normalde ses çıkması lazım oyundan. Abicim niye ses gelmiyor oyunda? Alo, ses. Hocam sesi unutmuşlar, bir saniye. Bir saniye şu bölgeyi geçeyim, şu bölümü geçeyim, sesi açacağım ya. Aa, kendi kulaklığımdan mı? Abi yanlış yere attık ya. Kendi kulaklığımdan yok, sıfıra çekmemişim aslında. Bir saniye bakabilir miyim müsaadenizle? <laughs> Aynen abi, kendim sıfıra çekmişim ya. Şöyle 21 yapalım. Anca duyulur zaten. Ay ay. Gelsinler bakalım. Gel hocam gel gel. Ses olmadığı için odaklanamadım ben, gel. Hot shot. Çok fena bomba atarım abi. Çok fena bomba atarım. Ben geçenkini de kaybetmezdim de böyle bir an bir dikkatim dağıldı, tamam mı? Kafa beyin yamuldu bir, yoksa ben geçenkini de kaybetmezdim yani. Şu kilit neyin nesi bilmiyorum bu arada. Oo, burayı sevmiyorum abi. Burayı oynamayalım. <laughs> Ben burayı sevmiyorum. Ya şey böyle nasıl desem, etraf yağmurlu mağmurlu falan böyle görüntü efektleri bayağı bir değişik. Oynamayı deneyelim yine de. 99 ne lan? Oo, gömçürdük abi. Kardeş fena gömçürürüm. Oo. Aklını alırım. Vallahi nefis combo yaptım abi. Nefis combo yaptım. Ama bayağı bir şey var babacım ya. Görüntü falan mahvolmuş durumda. Çenem ağrıyor lan, niye? Abi bak bak bak, şimdi üstün mouse becerilerimi konuşturacağım. Allah abi dur. Dur failliyorum. Çok konuşacağım diye kasmayacağım kendime. Zaten muhtemelen benim sesimi zor duyuyorsunuz hocam, değil mi? Bak abi top en sevdiğim.
Tüh ya, o topu kaçırmayaydık iyiydi. Ya topla çünkü adamları hakikaten top edebiliyorsun ya. Ya kardeş tam oku almıştım elime. 4 kalp can kaldı abi. 4 kalp can kaldı, benim dikkat etmem lazım. Babalara geleceğiniz oğlum siz. Abi 3 kalp kaldı. Alırız lan 3 kalple 20 adam herhalde. Öyle umut ediyorum. Baba ben bu oyunun biraz sesini kısayım ya. Oha! İşte böyle adamın aklını alırlar adamın. Adamın aklını alırlar. Yalnız bu oyunun sesi benim sesimden fazla gelmeyeymiş, iyiymiş ya. Hocam bir saniye, ben arka plandan birazcık daha kısayım sesi. 12 falan yapalım ya. Öteki fazlaymış, kusura bakmayın. Birazcık fazla şey yaptık da. Olsun abi olsun. Hadi bakalım next level. 120 düşman kolay ya, çıtır çerez benim için. Abi en çok şu krallardan çekiniyorum ya, böyle başlarında tacları falan var ya, zor oluyor onları dövmesi. Ama şişman ninja uzak doğudayken asla affetmez. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Bız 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 çat. Vay anasını, vay anasını. Neler yapıyorum ben böyle ya? Neler yapıyorum ben böyle? Abi ben bunun sayesinde refleks geliştirdim ya. Yemin ediyorum böyle el yayıyla çalışıyorsun gibi bir şey abi. Refleks geliştiriyorsun sonuçta. Baba hadi hiç hasar almadan bitirebilir miyim acaba bölümü? Muhtemelen bitiremem. Abi, abi, abi ben neler yapıyorum böyle ya? Şunun 3'te 1'miş yine, tamam. Abi mis attık ya. Of damage yedim. Olmaz ki ama böyle ya. Ulan 10 numara gidiyordum ben. Neredeyse hasar almadan tamamlayacaktım hocam. Neredeyse hasar almadan tamamlayacaktım ya. İyi ama adamları iyi dövdük ha. İyi patakladık. Siz tek ben hepiniz ulan. İyi tamam abi. Ha ben hatırlıyorum. En son heal skill'ini almıştım. Yani kendi canımı kendim yenileyebiliyordum. 10 canım oldu o yüzden yani darbe yememiş gibi oldum. Ağzına vurdum adamın da. Vay be. Güzel temizledik abi. 2-3 mis atmışız sadece. Perfect vermedi tabi. Niye? Dayak yedik çünkü. Dayak yedik sonra heal basıldı. Abi boss. Hadi bakalım. Ya genelde bossların yenme mekaniği basit oluyor ama. Basit oluyor dediğim şu aşağıdakini takip edeceksin abi. Aşağıda ne yazıyorsa o.
Arada bir de mislemesem. Arada bir de mislemesem 10 numara olacak değil mi? Baba ben bundan damage almadan geçerim ya. Büyük konuşmayayım da. Sonra yamuluyorum böyle, büyük konuşuyorum. Ben bunu hallederim lan. İşte ben koskoca şişman yiyeceğim falan. Yok baba, sökmüyor. Hadi abi antrenman. Ben burada antrenman yapıyorum. Sonra sokağa çıkıyorum baba. Önüme gelene dayılanıyorum falan. Vuruyorlar ağzımın ortasına. Ağlıyorum falan ben. Geceleri ağlıyorum abi ben. Siz bilmiyorsunuz ama ben geceleri ağlıyorum. Ama Perfect'i de kaptık ya. Ama Perfect'i de kaptık. Abi ne yapalım biliyor musunuz? Şu aşağı doğru gidelim. En son şu timeline kalsın, o şeyi yapalım. Zamanlamayı yapalım. Ya da şimdi zamanlamayı yapalım. Bir oradan bir buradan ilerleyelim. Sonra buradan yardırırız abi. Şuradan da üst tarafa doğru yardırırız. Aslında yukarıdan yardıralım abi. Yukarıdan üst tarafa doğru gidince bir skill açılıyormuş. O skill'i açalım bakalım ne varmış orada. Öğrenmiş oluruz. Haydi bakalım babacığım. Gelin elinize vereyim. O şey bana tekrar gelecek mi acaba? Ne olur top tekrar yuvarlan. Lan ben o topla ne güzel işler yapacaktım. Abi top gidiyor. Ben var ya sırf o topu sektirmekle uğraştığım için bu kadar hasar yedim biliyorsunuz değil mi? Yalnız bunların bossları hızlanmış mı, ne olmuş? Hormonu mu fazla gelmiş abi? Abi arpası fazla kaçmış galiba bu bossların. Yalnız çaktırmadan ne güzel devam ettim değil mi? Ağzına sıçtım herifin. Abi paldır küldür paldır küldür, ver ellerine, ver ellerine yolla, ver ellerine yolla. Abi ben neler yapıyorum. Ben neler yapıyorum da arada böyle hani arada ufaktan dayak yemesem çok güzel olacak ha. Efsanevi hareketler yapıyorum normalde de. Arada işte dayak yememem lazım. Abi bana bu top geldi ya artık. Seri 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 babacım. Hoppa topu. Bir de topu Fizan'a yollamasaydık iyiydi. Var mı başka isteyen? Şu an var ya kendimi Terminator gibi hissediyorum ya. Ama arada işte şunlardan dayak yemesem çok daha hoş olacak. Yani böyle Terminator mu olur abi? Al, al, al işte oturturlar böyle. Al işte oturturlar böyle. Artı 10 mis mi? Oo, oo. Mis mis. Kör dalak oynamışız oyunu ya. Harbiden kör dalak oynamışız oyunu hocam. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ama güzel hareketler yaptım. Niye hakkımı yiyorsun oyun? Oyun bence hakkımı yiyor babacım. Ya bence oyun hakkımı yiyor yani. Bence ben çok daha iyisine layık.
Abi bu nasıl bir şey ya? Yok babacım bu şeyler, bu son şeyler çok değişik ya. Son gelenler. Abi sakin oyna, sakin oyna. Dakika bir gol bir, kalan canına bak. Sakin oyna, sakin oyna, dur. Abi dur bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Res atabilir miyiz abi? Abi res istiyorum. Abi res talep ediyorum. Bir saniye hocam. Beni bir döver misin sana zahmet? İki canla ben zaten 80 adamı hayatta dövemem. Döver misin beni? Ne oldu abi? Tam dayak yiyeceğim sırada. Oo, gaza geldik yani, anladım, anladım. Gaza geldik de sökmez. Ben o HP ile tamamlayamam burayı. Hadi lan challenge olsun. Tek HP ile tamamlamaya çalışayım. Hadi bakayım babacığım. Ama çok dikkatli olmam lazım. Yok abi yok. Nerede tamamlayacağım ya? Bekle bekle. Hazırladım baba kendimi. Gel. Gel. Gel uç. 6 yıl judo, 8 yıl pezevenklik, 2 yıl ekmek bayisinde amelelik. Gel. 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 Bekle. Bekle abi bekle. Oğlum ben neler yapıyorum? Abi. Ben neler yapıyorum ya? Ama bu darbeyi yemeseydik iyiydi. Öğrendim hocam, öğrendim. Öğrendim abi, her şeyi öğrendim. Vuruyorsun bir geri kaçıyor, iki tane daha vuruyorsun abi. Ama sürekli aynı komboyu yapmaya alışırsan. Al bunu. Al babacığım. Oğlum ben zorlanıyorum lan. Şu krala vuraydın daha iyi değil miydi ya sence güzel kardeşim? Ama onu düşürmeseydin iyiydi. O oku düşürmesen benim hayallerim vardı o okla alakalı. Böyle yapacaktım işte. Wow. İyi değiştik hocam. Abi 4 can. Alır mıyız acaba? 24 kişiyi 4 canlı. Alırız be abi herhalde. Alırız inş. Galiba alacağız hocam ya. Ağzına ağzına vurdum seni. Of. Baba terledim ya. Rezalet skorlar alıyorum bu arada. Rezalet ötesi. Aman maksat ilerlemek ya. Hadi şu Star Wars'u da yapalım. Star Wars'u. Ondan sonra kapatayım ben bölümü. Ha ben oynamaya devam ettim yani. Bir yandan da onu göstermeye çalıştığım için.
Uzak Doğu falan fark etmez abi bana. Şişman Ninja her yerde şişman ninja. Hop burada da mis attın. Samet seni tebrik ederim. Burada da 3-5 defa mis attın. Abi şöyle geliyorlar ya, haritanın başından geldikleri gibi ben menzile girecek zannediyorum. Evet yine misledik. Abi ben niye böyle yapıyorum ya? Dur sakinim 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 sakinim. Başaracağım zaten. Tamam sorun yok sorun yok. 6 EP ile de bu çakma Jedi'yi alamazsam artık. Vay be. Yalnız ne boss savaşıydı ya. Abi iyi oynayamıyorum. Yok bende refleks gitmiş. Bende refleks gitmiş. Parmakları iyi çalıştıramıyorum ben. 7 ile 8 arası. 7 ile 9 arası diyor. 8 lan işte. 7 ile 9 arasında ne var? Niye böyle ilginç ilginç konuşuyorsun? Evladım yavrucuğu. Skill'e doğru gidelim mi hocam? Gidelim skill'i açalım ya. Zaten bölümler kısa sürüyor. Oo, daha az düşman daha az can. Peki. Bana uyar. En azından tek kombolu bunlar ya. Ya en çok zorlandığım benim bir geri dönmeli falan vardı ya, oydu abi. Abi sakin oyna. Ben sakin oynamazsam geçemeyeceğim çünkü. Sakin oyna. Ben buradan hiç hasar almadan da geçerdim de. Dur baba sakin oynayacağım. Sakin. Full focus. Full focus. Avına odaklanacaksın abi. Tıpkı kıza cevap yazmıyorsun diye, cevap yazmıyor musun diye yazdıktan sonra hani elemanın ben sevgilisiyim demesine rağmen hani sen çekil benim seninle işim yok kızı diye, kızı ver diyen velet gibi olmak istiyorum abi. Öyle odaklanmam lazım. Ava full focus. Ava full focus abi. Bu arada gerçekten öyle bir muhabbet var. Ben Cap sayfasında gördüm ya. Kıza selam cevap vermeyecek misin falan yazıyor. Oğlan yazıyor işte ben sevgilisiyim birader hayırdır diye. Benim seninle işim yok kızı ver. Hani çocuktaki tepki direkt böyle ya. O kafada olmak istiyorum abi. Ha şimdi burada bıçak fırlatacaklar. Refleks lazım buraya tabii. Hocam mekanik. Mekanik. Bir tane şaşsa sıçtık biliyorsunuz değil mi? For the win. <laughs> Abi ne güzel dojladım öyle. Po po po. Abi hadi bakalım şuraya gelelim de skill'i açalım bakalım. 5 kalp canla 90 adam döveceğim. Retro film tadında mı?
Tam her türlü döveriz. Ben niye hep böyle olduğumda dayak yiyorum ya? Oo, benim en çok korktuğum adam tipi gelmiş ama. Aha, herifin kafasına attım bombayı. Bir kodum gözü fırladı. O skill'i açacağız arkadaş. Ya açacağız ya açacağız. Başka yolu yok ya. Gelin bakayım. Var mı başka dayak yemek isteyen? Abi değiştik adamlar ya. Yalnız son boss gibi adam yollarsanız ilk dakikadan sizinle biraz zor anlaşırız ya. Oğlum last hit mi? Abi bir saniye, çok fena dayak yemişiz. Benden habersiz. Of. Tamam bekle bekle, sakin sakin. Hocam full focus, full focus. Full focus. Artistliğe yer yok abi. Artistliğe yer yok. Full focus. Tamam. Vur ağzına. Vur ağzına ikisinin. Önce şunu devreden çıkar. Vur arkadakine. Patlat el bombasını suratına. Bekle hocam. Full focus. İşte bu. Abi şu an benim ağzım açık. Ben yaptığım hareketleri izleyeceğim sadece. Güzel. 30 ve full EP. Yalnız boss gibi adam yollarsanız biz böyle anlaşamayız ki ama. Ulan 3 HP kaldı ya. 30 adam kaldıydı. 20 adam kaldı. 3 HP kaldı geriye. Abi last hit diyor abi. Of. Geçeceğim hocam, geçeceğim. Bak geçeceğim. Abi rep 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 reply restart. Dişim ağrıyor zaten. Hadi hadi abicim. Hadi abicim. Hadi hadi bana mouse kırdırma. Hadi bana mouse kırdırma. Ya şu 4 canlı en nefret ettiğim tip geldi ya. Aslında combo basit abi. Sadece komboyu ayarlamaya çalış. Ya ilk başta sorun yok abi. İlk başta hakim olabiliyorsun. Olay sonrasında. Sonrasına hakim olamıyorsun. Şu an kameraya dönüp bakamıyorum bile. Tamam baba, iki tane gönder oraya. Üçüncüyü buraya gönder. Sonra boss varmış burada. O top buraya gelse olmazdı zaten değil mi?
Tamam, sakin ol Samet. Sakin ol. Sakin ol. 3 HP'm var daha. 3, 33. 11 kişide bir damage lazım. Aha 31. Tamam. Kesin öldük. Kesin öldük. Kesin öldük dayı. O uğursuz sayıda takıldığımıza göre kesin öldük yani biz. Abi sakin. 19 kişi kaldı. Sakin ol Samet. Abi alacağız galiba. Abi. Abi. Aldık lan. Oo. Vay canına. Vay canına. Grey out. Neymiş abi bu Grey out skill'i? Neye yarıyormuş? 10 saniyede 30 kill almaya falan mı yarıyormuş? Neye yarıyormuş abi? Ben bunu neyi bırakıp bunu alayım ya? Abi heal'ı bırakıp bunu alacağım çünkü heal basamıyorum zaten. Exit the skills. Heal basamıyorum abi zaten. Ama aldık abi. Ama aldık. Burası sonsuzdu. Sonsuz otomatik açılıyordu. O sonsuz kendimizi test etme yeri gibi bir şey galiba. Hadi bakalım şu yeni skill'i test edelim. Bir de ondan sonra bölümü sonlandıralım arkadaşlar ya. Hadi bakalım şu yeni skill'i test edelim. Her 30 kill'de bir 10 saniyeliğine aktif oluyormuş kendisi. Nasıl bir şeymiş? 16 kill daha kaldı. 10 kill kaldı. Oba. 3, 2, 1. E abi ne oluyor sonra? Ha, siyah beyaz oluyor, ortalık mı yavaşlıyor? Sanırsam saldırı yavaşlıyor ya. Lan o topu var ya şöyle bir idareli kullanmayı öğrensem. Yemin ediyorum sadece topla adamları ipe dizerim de ben. İşte topu idareli kullanmayı bilmiyorum. Topu idareli kullansam harbiden böyle topla adamları ipe dizerim abi. Oo şey baba bu modda bak hem slowluyor hem de her şeye tek atıyor abi. Herkese tek atıyor. Ne olursa olsun. İyiymiş abi, skill güzelmiş. Sağlam dövüş. 12 kill sonra skill tekrardan devreye girecek. Son 2 1. Güzelmiş abi bu skill ya.
İlgimi çekti, güzel. Ama artı 10 mis hiç hoş değil. Neyse 10 olur abi, 10-11 olur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Böylelikle Uzak Doğu'ya tekrardan bir adım atıp böyle birkaç adam tartaklamış olduk. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esen kalın.